Merhaba arkadaşlar, ben Cevat ve tekrar Osman'la beraberiz.
Merhaba.
Birinci bölüm bayağı iyi tuttu arkadaşlar. Kısa sürede 23.000 izlenmeye ulaştık ve sizin büyük isteğinizle yine ikinci bölümü çekmekle uğraşıyoruz şu an. Osman bu arada tabii turboyu büyüttü. Başka neler geldi Osman?
Ege. Valla turbo dışında bir değişik olmadı. Şu an bronz debriyajım olmadığından azıcık debriyajla ilgili sıkıntılarımız var. Onu da 1-2 hafta içinde bronz debriyaj yapacağız. Turboyu gene sağ olsun Arda yaptı. Ege Turbo'da.
Ege Turbo.
Onun kullandığı, özellikle yaptırdığı kanatlar var. Billet kanat dediğimiz. Sadece onun emme tarafını büyüttük. Normalde orijinal turboda egzoz tarafını da büyütebiliyorsun. Emme tarafını da büyütebiliyorsun. Ben sadece emme tarafını büyütmekle yetindim çünkü egzoz tarafına gerek duymadım. Daha önce de söylediğim gibi arabayı ben bayağı bir günlük kullandığımdan
Kara duman atması da azaldı.
azaldı çevreci.
Daha çevreci oldu yani.
Evet, artık Volkswagen'e rakip olabilirim herhalde bu çevre.
Bazı forumlarda zaten bayağı tepki aldık.
Yani şimdi çevre kirliliğini sadece dumana bağlamak yanlış olur bence.
Pis şey, çevre düşmanları.
Forumda veya sokakta çoğu 100 bini geçmiş araba görüyorsunuzdur. 100 bini geçtikten sonra zaten katalizör dolmuş oluyor. Katalizör artık görevini yitiriyor.
Hı hı.
Türkiye'de de %90'lık bir kesimin diyeyim. Kimsenin bunu yapacağına inanmıyorum. Gidip sıfır katalizör alıp tekrar arabasına takıp çevreyi düşünerek
Hatta performans artsın diye söküyorlar işte bizim gibi.
söküyorlar. Zaten bu Türkiye'de çevre katilliği artık var yani. Hani o yüzden dumana fazla takılmamak lazım. Zaten benzin arabalarda metanol kitleri, NOS vesaire kullanıldığı için zaten çevreye büyük zararları oluyor. Turbodan bahsedecek olursak şimdi boy hesabına da çok takıldılar. Ama ben arabamı dyno'ya çıkarmadığım için, yani her yaptığım değişiklikte dyno'ya çıkarsam baya bir uğraşım olacak bu konuyla ilgili.
C30'da bizim boy hesaplamamız bayağı bir takıntı haline geldi.
Yani ben boy hesabıyla yapıyorum arabayı. Gene bir turbo upgrade'inden sonra yaklaşık bir 3-4 boy gibi bir hızlanma sağlandı arabada.
C30'da mı yine bu karşılaştırma yoksa?
Bunun diğer bir Corsa 1.7 arkadaş var. Onunla karşılaştırmayı yaptık.
Hı hı.
Onda bir 3-4 boy hızlandığını fark ettik. Daha önce onunla denemiştim. 3-4 boy gibi yakın bir hızlanma sağladık. Onun dışında bana sosyal medyadan daha çok şey soruları geldi.
Basınç saati.
Manometre, basınç saati nasıl bağlanır? EGR iptali nasıl oluyor? EGR iptalinin çok ucuz bir yöntemi de var. Zaten aslında EGR iptali zaten ucuz bir yöntem ama illa ölücülük yapmak istiyorsanız EGR valfini arabayı ilk aldığınızda sanayiye gidecek vaktiniz olmazsa bildiğiniz kutu kolayı keserek Gördüğünüz gibi o EGR valfini oraya 13 lokma takımıyla açabiliyorsunuz.
Söküyorsun, atıyorsun parça.
Zaten içinden bir tane metal bir conta çıkıyor. Ortası delik. EGR'nin geçişi, havanın geçişi için. Oraya yine o conta boyutunda kutu koladan keserek takabilirsiniz. Tabi bu azıcık geçici bir yöntem.
Ölücü.
Evet. Ölücü değil de azıcık geçici bir yöntem oluyor. En fazla onun dayanabileceği kullanıma göre 1-2 hafta olabilir. Gene sanayiye gidip bir kör conta yaptırıp oraya taktığınızda EGR'yi bu şekilde iptal edebiliyorsunuz. Araba zaten Euro 2 veya Euro 3 olduğundan bunun EGR'si elektronik falan değil. Yani direkt EGR'yi bu şekilde iptal edebiliyorsunuz.
Mekanik bir parçayla.
Evet, mekanik bir şekilde iptal edebiliyorsunuz. Onun dışında basınç saatini gene gösterdiğim yerden bu intercooler'dan gelen borudur ve oradan artık emme manifolduna gidiyor. O parça demirdir. Onu LPG'cide deldirip oraya kullanacağınız hortuma göre parçayı takıp içeriği hortumu ön tarafta zaten kablonun geçişini görebilirsiniz.
Sonra senin gibi taktığın gibi basınç saatini takabilirler.
Evet, basınç saatini takabilirsiniz. Zaten bu defi bağlayacağınız zaman da burayı delmeniz lazım. Defide sadece basınç sensörü motorun içinde kalıyor. İçeri kablo giriyor. Ama manometre bağlamak isteyenler için o kabloyu hortumu içeri kadar sokup basınç saatine bağlayıp basınçlarını ölçebilirler.
Şey de sordu arkadaşlar. Bayağı bir emmeyi nasıl temizledin sen?
Emmeyi nasıl temizledik? Emmeyi temizlemek için ilk önce üst beyni söküyorsunuz. Üst beyni söktükten sonra enjektörlere giden boruları söküyorsunuz. Emmeyi toplamda yanlış hatırlamıyorsam 10 tane civata tutuyor ve bunların hepsi 12 ile sökülüyor. Bazılarını büyük 12 ile sökebilirken bazılarını küçük 12 ile sökmeniz gerekiyor. Emmenin burada kendisi temizleniyor. İçi EGR'den dolayı pislik olmuş oluyor ama emme burada büyümüyor. Emme ile blok arasında bir tane flanş var.
Hı hı.
Flanşın üzerinde 4 tane büyük, 4 tane ufak delik var. Bu 4 tane ufak deliği 4 tane büyük deliğin boyutuna getirerek emmenin içini büyütmüş oluyorsunuz. Yani hava geçişini rahatlatıyorsunuz. Tabi zaten büyütmeseniz bile, yani sadece temizlik bile çok büyük fayda olur. Onu da
Tabii yüksek kilometrelerde alıyorlar zaten Corsa'lara.
fotoğraflarını sana atayım. Onu da arkadaşlara gösterirsin.
Fotoğrafları mevcut. İçinde tamamen dolmuş oluyor. Ya bir serçe parmak kalınlığında hava geçecek yer kalmış oluyor.
Ya zaten o gün dükkana geldiğimde dükkan batmış durumdaydı.
Tabii her yer simsiyah emmenin temizlenmesinden dolayı. Onun dışında şu anlık arabada pek bir değişiklik yok. Bronz değişikliği olduktan sonra arabada fark olacağına inanıyorum. Çünkü şu an debriyaj yüklenmelerde artık bayağı bir gazlarsan kaçırmaya başlıyor ısındığında.
Arkadaşlar bir de 0-100'ler, 0-200'ler istemişlerdi. Onları da koyacağız zaten.
Evet.
Daha çok isterlerse part 3.
Kamyon geliyor, kamyon geliyor, <laughs> kamyon geliyor, kamyon geliyor.
<laughs>
<laughs> Arabam hızlı olduğunda sıkıntı yok. <laughs> Onun dışında tavsiye edeceğim bir konu daha var arkadaşlara. Arabanın zaten spor yayları ucuz. Yani Eibach takmadığın sürece Türkiye'de satılan çoğu yay yan sanayi diye biliyorum. Bende daha önce kesik yay vardı. Arkalar gene Eibach'tı ama önleri kesmiştik. Kesikliğin hiçbir faydasını görmedim. Sadece görsel bana soracak olursanız. Şu an önlerde 3,5 santimlik yaylar var. Yani arabayı önler Mishimoto ama gene inşaat demiri, yani İstanbul'da üretilen inşaat demirlerinde.
Ay bakma.
Çok fazla faydasını gördüm 3,5 santimlik yayın bile. Arabanın yani dediğim gibi ciddi anlamda yol tutuşu arttı. Hani ileride gene yol tutuşunu arttırmakla ilgili seninle gene şey videosunu çekebiliriz. Öne kule gergisi yapımı öne cidden sıkıntılı.
Bir part 3 gelir.
Aynen. Bunu da artık bunu daha yüksek tutun. 30.000 izlenme olursa bunu böyle bedavaya çekmem artık.
<laughs>
Mazot yakıyoruz burada. Onun dışında turboyu yaptıktan sonra arabanın dumanı azaldı baya. Çünkü artık daha fazla debisi arttığı için. Ha burada turbo upgrade'den sonra yapan arkadaşlar basıncını takip ederse ben orijinal turboyla onun da videosunu göstereyim, inanmayanlar oldu. 1.9 civarı, 1.9 basarken turbo upgrade'den sonra basınçlarınız 1.5 1.6'ya, hani görürsünüz zaten onu düşüyor.
Attın zaten Corsa C formuna.
Basıncın düşmesi aslında kötü bir şey değil. Çünkü arabanın debisi artıyor.
Hı hı.
Havanın debisi arttığından basıncı azıcık daha düşüyor ama tabii gene arabaya yararı olan bir şey. Arabanın artık dış görünüşlerinde çalışmaya başladım. Şu an speklerimde en büyük değişiklik ön plakalık oldu.
Artı 5 beygir.
Artı 6-7 alınıyor soğuk havalarda.
Kaç boy?
2 boy kafada. Ay 2 boy diyoruz acaba kime göre 2 boy? Şimdi tırın 2 boyu dersek baya fark oluyor aslında.
Değil mi?
Ona takılırlar. İki boy derken Corsa'nın iki boyu. Corsa'nın boyunu ölçtük. Kusura bakmayın. Arkadaşlar boy hesabına takılanlar. Bence Corsa düşük bütçeli yürütülebilecek bir araba. İzmir'de bir dyno'ya çıkmaya 80 lira alıyorlar. Her değişiklikle ben dyno'ya çıksam şu anda 1000 liraya yakın bir dyno parası vermiştim.
Aynen öyle.
O 1000 lirayı arabaya harcadığımda daha fazla ileriye götürürüm arabayı ve gene boy hesabı yaparım.
Daha sağlıklı yürüyecek.
Gene arabayı yürütürüm.
Halbuki biz dostlarımız arasında yapıyoruz yani bu şeyleri.
Ha, tabii yani bir ne bileyim kavga durumu, böyle bir çakışma durumu falan olmuyor. Ben hala boy hesabını doğru buluyorum. Arabanın tahmini güçlerine yaklaşacak olursak tahmini benim arabam 130-140 beygir arası, 250 civarı tahminim bir tork değerine sahiptir. Manometreyle ilgili diyecek bir şeyim daha var. Mikrofonu ver istiyorsan. Şu an basınç saatinin sesini çekelim. Normal manometre taktığınızda sürekli arabanın içinde şu sesi duyacaksınız. Yani.
İnce bir vızır
Sesi bu ben ilk başta cahilliğimden dolayı yağsız manometre kullandım. Manometrenin içi yağ olanı var. İçi tamamen yağ dolu ve bu ibrenin oynamasını engelliyor. Videoda azıcık bastığımızda görebilirsiniz, ibre bir yerden sonra oynamaya başlıyor ve bu ses yapmaya başlıyor. Uzun süreli kullanımda bu ses azıcık rahatsız etmeye başlıyor.
kafa açıyor.
Yani sürekli zız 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 zız. Hele sakin kullanımda sürekli altlarda kaldığı için bu sesi yapıyor. Yağlı manometre ve arabanız kaç bar basıyor bilmiyorum ama benim arabam şu an 1,5 bar basıyor. Yani 2 barlık bir manometre bile taksam şu an basıncı çok sağlıklı okuyabiliyorum.
Hı hı.
10 barlık manometre takılır mı diye soranlar oldu. 10 barlık manometre takarsan basıncını detaylı olarak okuyamazsın.
Göremeyiz zaten detaylı bir şekilde.
Çünkü ikinin oralara gelecek böyle duracak, hani 1.9 mu basıyorsun, 1.8 mi basıyorsun, 1.5 mi basıyorsun, 1.4 mi basıyorsun göremezsin. O yüzden bulabildiğiniz kadar düşük göstergeli, yani 4 barlık, 3 barlık, 2 barlık manometre bulabilirseniz daha sağlıklı olur. Zaten piyasada satılan defilerde 2 barlıktır. Daha sağlıklı basınç okuyabilirsiniz.
Artık sana dizi böyle.
İşte Corsa'da bu hafta. <laughs> Emniyet kemerleri nasıl kırmızı yapılır?
Bir önceki bölümde ne oldu?
<laughs> Bir önceki bölümde.